Şu önemli bir şey. Yani Covid hani e, her şeyi birden aşağı doğru bastırdı. Yani bütün dünyada üretim işte yere çakıldı. Bütün dünyada tüketim yere çakıldı. Yatırım hepsinden daha çok çakıldı vesaire. E, şimdi o bir e, yakınsama sağlıyor. Yani yere yapışmıştık, işte her yerde yere yapışmıştık. Halbuki öncesinde daha fazla heterojenlik vardı. Özellikle Amerika ile Avrupa ve dünyanın geri kalanı arasında bir, ya Amerika'da işler göreli olarak iyi gidiyor. Diğerleri bu kadar iyi toparlayamıyorlar ayrışması vardı. Değil mi? Yani işte Japonya işte otuz senedir kıvranıyor. İngiltere Brexit'le ayağından vurdu.
Malum, evet.
Onlar bir acayipler. Ee, Avrupa e, hem iki bin sekiz dokuz global krizinden hem de arkasından gelen Avrupa krizinden sonra hani tamam küçülmüyor ama değil mi?
iki bin on iki.
Yani hani iki bin on iki iki bin on üç sonrasında e, Avrupa Para Birliği bölgesinin hatta daha da öncesini böyle bir yani o bölgeyi gene o zamanlar adı yokken bile seksenleri falan da düşünerek mesela şey yaparsanız, şimdi Avrupa Para Bölgesi dediğimiz bölgeye o sırada ne oluyor diye sanki o zaman da bu varmış gibi takip ederseniz e, o bütün dönemin en uzun genişleme dönemini geçirdi. Fakat bir taraftan en uzun, bir taraftan da kümülatif olarak en az büyüme getiren genişleme dönemi. Yani böyle bir işte küçülmüyoruz. Hani işte küçülmediğimiz için büyüyoruz diyelim ama büyüyoruz demek de büyümeye ayıp olacak düzeyinde bir e, kötü performans gitti orada. Dolayısıyla o e, Amerika'yı dünyanın geri kalanından epey ayrıştırdı. E, şimdi Covid'le beraber tekrar birbirlerine benzediler. Hepsi birden yamuldu çünkü. Ama bittiği zaman gene ayrışmaya başlayacaklar. Şimdi bu sefer ayrışma e, öyle gözüküyor ki e, büyük mesele dünyada ortak mesele. Gelişmekte olan ülkelerde de, Türkiye'de de, hani Amerika'da da, Avrupa'da da her yerde birden mesele borç olacak. Hem özel sektör borcu hem kamu borcu. Ve kamu borcu ciddi bir sorun haline her yerde birden geldi aslında. Bunu idrak etmiyoruz. Çünkü bu faiz düzeyleriyle bir de yani yapacak başka bir şey olmadığı için hani hiçbir hazine ya ben borç alamadım falan diyecek yerde değil şu anda. Ama alternatifi ortaya çıktığı zaman ya bir dakika hani dünyada bir iş yapılıyor şimdi gerçekten. İşte yatırım da yapabiliriz. Hakikaten fiziki yatırımdan bahsediyorum. Ee, yapılacak başka şeyler de var. Ee, bunlar varken götürüp Amerikan devletine yüzde sıfırla işte Almanya'ya negatif faizle borç vermek istiyor muyum diyen insanlarda o cevap hayır olmaya başladığında, özellikle de merkez bankaları bir noktada yavaş yavaş e, ya tamam hani bu işte Covid Movid diye biz önüne gelene e, al sana da para al sana da para diyorduk ama şimdi artık bunu yapmayalım sonra yavaş yavaş geri çekelim demeye başladığında e, borç dinamikleri önemli bir şey haline gelecek ve değişik ülkelerde değişik şekillerde sorun olarak çıkacak ortaya. E, bunun iki bin yirmi bir
Şimdi hocam o, e, kamu borcu konusunu Biraz detaylandıralım mı? Yani e, aşağı yukarı şu anda on sekiz nokta iki trilyon dolarlık eksi faiz var. E, bu kısmen deflasyon beklentisinden geliyor. Bence kısmen biraz orada e, opsiyon şeyi de var. Yani e, bir dönem, şu anda değil ama bir dönem insanlar e, Euro bölgesinde bir bozulma, bir kırılma olur e, Currency Pact'te diye e, Avrupa'da bundlara yapışmışlardı. Oraya bir opsiyon primi şeklinde aslında ekstradan para vermeye hazırlardı. Birkaç dinamik olduğunu düşünüyorum ama şu da önemli bence. Yani dönüp baktığımızda mesela e, rakam yanlış olabilir ama aşağı yukarı yüzde doksan doksan iki diyebiliyorum. Japonya'nın e, borcu yüzde doksan doksan iki oranında kendisine, yani kendi hane halkına, kendi emeklilik sistemine. Keza Amerika tarafına bakarsak aşağı yukarı dört nokta sekiz beş trilyon dolarlık bir e, miktar Fed'in bilançosunda duruyor. E, bundan çok daha fazlası yine Amerikan bankacılık sistemi içinde veya finansal sistem içinde duruyor. Dolayısıyla bazı ülkeler açısından aslında elbette oranlar yüksek, bunların büyümeye baskısı falan filan var ama hani o dışarıdan gelen işte bu adamlar iflas etmiş vaziyette mahvolacaklar görüntüsü de yok. Yani kendi içinde bir borçtan bahsediyoruz.
Evet. Ya şöyle, e, iki tarafı var bunun. Bir, borcunuz kendi paranız cinsindense zaten hani o kadar atla deve bir sıkıntı değil. Yani en olmadı biraz enflasyon yaratıp yırtıyorsunuz o işten. E, Japonya özelinde şu enteresan bir soru. Yani onun hesabı var. E, Japon devletinin toplam almış olduğu borç, yani açığı değil, borç stoku hangi noktada Japon hane halklarının tasarruf stokunun hepsini satın almış olacak? E, onun cevabı işte bugün yarın geldi o zaman şu anda.
Evet, evet.
E, yani tamam ya, dolayısıyla şimdi mesela Japonya ciddi bir sıkıntının eşiğinde, çünkü e, onlar bu sizin anlattığınız ya tamam da yani en nihayetinde bu hani bu Japonlar deli gibi tasarruf ediyor. O tasarruf da bir yere gidecek, devlet de alıyor onu borç olarak. Yürüyor işte bu. E, hikayesi devletin borcu tasarruflara göre küçükken eyvallah. Ama şu anda toplam borç tasarruflara muadil hale geldi. Ve e, o borçlanma alışkanlığını sürdürmek artık Japonya içinden bunu yapmakta devam edemez yere gelecek.
Evet.
E, o zaman o bayağı ciddi bir kırılma zamanı. Amerika'da e, siz benden iyi biliyorsunuz. Yani bu Fed'in bilanço genişlemesi başlamadan önce Amerikan devletinin en büyük kreditörü, en büyük borç vericisi, Amerikan e, borç senetlerinin en fazla tutan tek kurum Çin Merkez Bankası'ydı.
Evet.
Şimdi o zaman mesela bunu tersinden söylüyorduk. Yani ya Amerikalıların bir derdi yok. Çin düşünsün. Hani işte öder ödemez ne olur bilmem ne filan diye. Ama şimdi yani mütemadiyen böyle bir ya bu ülkelerde bir şey olmaz.
Doğru.
İşte kendi halkı tutuyorsa, kendi kurumları tutuyorsa ama zaten iç borç onlar. Tutmuyorlarsa ama zaten borç verenler düşünsünler. Ama her halükarda borç alanın derdi yok gibi geliyor. Halbuki bu doğru değil. Ee, Yani hani mesela İngiltere'de bunu zamanında gördü, yetmişlerde falan zorlandılar. Bu, bu ülkeler istedikleri kadar ila nihaya borç alabiliyorlar e, hikayesi doğru değil. Ve Amerika'da da e, hani faizlerin hızlı yükselip birdenbire e, Amerikalıların dilini dahi bilmedikleri ya bir dakika bizim şimdi faiz dışı dengemiz ne durumda falan filan konuşmaya başlamaları imkan dahilinde aslında. E, onlar tabii dünyada çok büyük değişiklikler. Çünkü o hakikaten Fed'in kendisinin politikasını çok fazla değiştirmeden Amerika'da devletin borçlanma faizlerinin dolar cinsinden bir anda yukarı gitmiş, gitmesi demek. Biz bunun olmadığı bir dünyaya o kadar alıştık ki hani işte Türkiye borç alabiliyor mu, fırsat maliyeti ne olarak gözüküyor vesaire diye bakarken hep işte Fed ne yapıyor diye bakıyoruz.
Evet.
Halbuki yani şu ortaya çıkarsa ya Fed bir şey bakmıyor, yapmıyor ama Amerika'da on yıllık faiz yine de yüzde dörde çıktı olursa birdenbire o zaman Türkiye gibi ülkeler için dünya çok değişiyor. Çok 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 değişiyor.
Tabii. Şimdi hocam şey konusuna geleceğim. O hani borç alma fark eder etmez M M T konusuna geleceğim. Siz seviyorsunuz o konuyu ama o konuya gelmeden ben şöyle bir nokta daha görüyorum. Siz açtığınız için söyleyeceğim. İşte o Japon devleti tasarrufların tamamını aldı vesaire kısmında aslında şu oluyor. Yani Avrupa'da da baktığımızda işte E C B önce e, sermaye oranına dedi. Yani capital key'e göre alıyorum dedi. E ondan sonra pandemi önlemleri nedeniyle Capital Key'i bir kenara bırakalım, işte İtalya'yı daha çok alıyorum, sonra bunu normalleştireceğim falan dedi. Aslında ben şu tehlikeyi görüyorum. Yani şu anda hala biz makro olarak tahvil piyasasını tartışıyoruz. Yani ben alıyorum, siz satıyorsunuz falan ama bu şekilde gidersek tartışacak bir e, piyasa kalmayacak. Yani e, burada aslında bir yatırım aracından bahset, yani sizin benim için yatırım aracı, bizi dinleyenler için yatırım aracı ama finansal sistemin içinde burada e, şeyin, piramidin tepesindeki collateral'dan, teminat varlıklardan bahsediyoruz. Ortada Amerikan on yıllığı kalmaması, şu anda borçlanıyorlar. Amerika'da o tehlike yok ama Avrupa'da, Japonya'da baktığınızda aslında piyasa ortadan kaybolmak üzere. E, ortada fiyatlanan bir hani market pricing olmamaya başlıyor. O piyasanın üzerine örtü geldikçe F X piyasasına da gelmeye başlayacak. Yani oradan siz hedge'inizi vesaire yapıyordunuz ama bir piyasa kapanınca öbürü de kapanacak. Ben o açıdan da hemen iki bin yirmi bir değil ama sonrasında bildiğimiz anlamda finans piyasasının görüntüsünün çok değişeceğini düşünüyorum.
Ee, yani orada tabii hani gene ne diyeyim vanguard olan Japonya. Çünkü onlar e, alacak tahvil bulamadıkları için şimdi hisse senedi alıyorlar biliyorsun. Yani hani Japon Merkez Bankası'nın bilançosu ne bileyim işte bundan yirmi otuz sene evvel ya ben parasal iktisatçıyım, işte bu işin uzmanıyım, merkez bankacıyım kendim falan diyen insana göstersen bu neyin bilançosudur diye yatırım bankasıdır.
Evet.
Delinin biridir falan der yani hani Merkez Bankası'dır denmeyecek bir aktif tarafı var şu anda Merkez Bankası'nın. Hani ne bulursa alıyor Japonya'da.
Hocam şu an Şu an çok pardon lafınızı kestim. Şu anda şimdi hep şey oluyor ya, merkez bankaları daha çok ne yapabilir? İşte bir şey yapamaz, duvara çarptı falan filan. Şimdi ben yine işte okuyorum yurt dışındaki isimlere vesaire, onlarla ulaşıp tartışıyorum. Olay şeye geldi ve hani normal bir şekilde şuna geldi. E canım e, eksi şeyle, equity ile, sermaye ile şey yapan merkez bankaları var. Bak İsrail var, işte e, Şili var. Dolayısıyla şu borçları bir silelim. E, çok gürültü çıkar belki ama sonuç olarak Merkez Bankası yine yapacağını yapar noktasında artık fikir üretenler bile var.
Benim bu konuda bir yazım var. E, Vox E U'da yollarım size de. E, şimdi hani Türkiye'de bunları söyleyince riskli işler oluyor. Çünkü ha bak böyle bir şey varmış, bir yerler için iyiymiş, biz de yapalıma geliyor. Yani biz bu sorunlardan çekiyor değiliz şu anda. Değil mi? Yani hani o merkez bankalarının şöyle bir özelliği daha var.
Evet.
Bunu söylemeden hiçbir lafa başlamamak gerekiyor.
İlgisi yok. Evet.
Hepsinin enflasyonu hedeflerinin altında. Bunlar enflasyonu yükseltmeye çalışan merkez bankaları.
Tabii deflasyondan korkuyorlar ciddi bir şekilde.
Dolayısıyla o e, şu e, endişeleri koordine eden bir araç haline geliyor. Bir taraftan sizin mali alan yaratmanız lazım. Bir taraftan enflasyon yaratmak isteyen merkez bankanız var. O zaman bu enflasyonu hükümete, devlete mali alan yaratacak bir şekilde bayağı hani eski usul monetizasyonla e, hani borcu Merkez Bankası'na yığıp yok etmekle yapabilir miyiz sorusu ortaya çıkıyor. Ben de yapılabileceğini düşünüyorum. Hatta yapılmasının iyi de olacağını düşünüyorum.
Evet, bu net tartışılıyor yani.
Ee,
Siyasetçiler açısından da, çünkü aslına bakarsanız yani Hazine, Merkez Bankası konsolide borca baktığımızda e, haz, siyasetçi açısından borç düştü gibi gözükecek.
tabii.
Biraz daha manevra alanı açıldı gibi gelecek. E, o tarafı gözetmek lazım.
Aynen öyle. Amaç da onlar. Tabii. Ya oradaki mesele şu. Yani bunlar hani konuşurken insanlara kolay geliyor. Sizden bahsetmiyorum. Ee, hani işte e, Fed'in işte e, parasal genişlemesi, monetizasyonu bilmem ne falan filan diye bunları aynı şeymiş gibi bahsetmek. Halbuki Fed e, rezerv yarattığı zaman o rezervi nihayetinde gecelik kendisi geri borç alıyor ve üstüne faiz ödüyor. Ve o konsolide devlet bütçesi içinde o faizi hazine mi ödüyor, Fed mi ödüyor fark etmiyor. Dolayısıyla bilanço genişliyor ama aslında bir monetizasyon falan yok orada. O monetizasyonun olması
Hocam onu onu Türkiye'de anlatamazsınız. Yani anlatabiliyorsanız e, hakikaten çok iyi e, bir şeysiniz, öğretmensiniz tırnak içinde söylüyorum. Çünkü ikna edemiyorsunuz insanlara durumun öyle olmadığını. Neden enflasyon yaratmıyor? Hatırlarsanız Bernanke'ye bir mektup da yazıldı öyle. Bayağı bir e, kabul edilmeyen şeydi. Bernanke'nin açıklamaları var ya öyle değil böyle, ama hayatta kabul ettiremezsiniz o görüşü.
Ya, e, yani ne, benim öğrencilerim anlıyorlar, o benden değil, öğrencilerden kaynaklanıyor. İyiler çok.
<laughs> Estağfurullah.
Ama e, şey doğru. Yani Türkiye'de tabii bize o kadar uzak, böyle hani e, uzaylı iktisadı gibi bir şey ki bu. E, çünkü baştaki yola çıkış noktası aslında Merkez Bankası'nın faiz, e, enflasyonu arttırmaya çalışıyor olması. Oradan başlayıp ondan sonra da e, hangi bilanço hareketleri faizle yapmadığınız, çünkü faizi indiremiyorsunuz daha fazla. E, bunların hiçbiri bizim için hani bizim dünyamızda olan şeyler değiller Türkiye'de. Merkez Bankası enflasyon yaratmak istiyorsa e, zaten yaratıp duruyor. İstememesi gerekir. E, ama istiyorsa da hokkabazlık yapmasına gerek yok. İndir faizi, çıkıyor enflasyon işte. Yani indirdiğinde çıktı nasılsa. E, bu ülkelerde mesela değil mi?
Evet.
İşte hani Amerika'da fiilen sıfıra gelmiş olması. Hani en düşük olanı şu anda e, İsviçre'de eksi sıfır nokta yetmiş beş ve onlar şeyi görüyorlar. E, bunun çok daha altı yok. Çünkü İsviçre Merkez Bankası bankalara sopayla e, görüyorum siz fiziki parayı benden çekip kendiniz orada kasa yapıp oraya koyma işine girmeye başlıyorsunuz. Yapmayın onu, başka türlü döverim sizi dedi. Yani o şu demek, siz faizi eksi sıfır nokta yetmiş beşe getirdiğiniz zaman artık bankalar şey diyorlar. Ya tamam e, ben parayı fiziki para olarak tutsam bunun faizi sıfır zaten. Merkez Bankası tuttuğum zaman bir de üstüne para veriyorum. Niye veriyorum? O parayı ben alsam nereye koyacağımı bilmiyorum. Yani hakikaten çünkü birisi bana kamyonla getirip İsviçre frangı verecek.
Evet.
Ne yapacağız sonra bunu? Tamam. Ee, hani bunu korumaya harcayacağımız paraya değmeyeceği içindi. Eksi sıfır nokta yirmi beşte buna eyvallah dediler. Eksi ellide mırın kırın ettiler. Eksi yetmiş beşte tamam ya biz bina yapacağız. Hani kasa koyacağız. Ordu tutarız. Bu parayı vermeye değmeze geldi.
Sigortalayacağız. Evet.
Ee, onun için de e, şimdi şeyi görüyoruz. Yani buradan daha altı pek yok. Çünkü hani Merkez Bankası'na bak yapmayın güzel kardeşim, orada tatlı bankanız varmış sizin, başına bir şey geliverir falan demesiyle burada tutabiliyorlar. Ama onu eksi bir buçuğa götürsen canımı mı alacaksın ya diyecek bankalar. Onun için de tamam sıfırda değilmiş ama bir alt sınır var faizin gidebileceği hafif negatif bir yerde. Oranın da nerelerde olduğunu öğrendik şu anda. Dolayısıyla hakikaten artık faizle dünyada, gelişmiş dünyada gidilecek bir yol yok. Başka işlerle yapmaya çalışıyorlar bunu. Ee, o da işin konsolide devlet bütçesi tarafında ve genel dengesi tarafında aslında işe yaramıyor. Çünkü nihayetinde devlet geri ödemek zorunda olduğu bir yükümlülük yaratıyor. Bunu ha hazine eliyle yaratıyor, ha Merkez Bankası eliyle yaratıyor. Günün sonunda ikisi de devlet ve geri ödeyeceği bir e, hani işte faiziyle ödeyeceği bir yükümlülük yarattığı sürece yani öyle yarattım, böyle yarattım.
Evet.
O kadar da çok fark etmiyor. Likidite bakımından ediyor tabii ama kaynak yaratmak bakımından etmiyor. Onun için de o taraflarda bir şey sıkıntısı çıkacak ortaya. Ee, yani biz bu borcu nasıl döndüreceğiz meselesi çıkacak ortaya.